Rüyada zehir görmek içmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada zehir görmek, kişinin hayatında tehlikeli veya olumsuz etkileri olan bir duruma ya da kişiye işaret eder. Zehir, genellikle içsel bir uyarı olarak kabul edilir ve rüya sahibinin çevresinde güvendiği biri tarafından hayal kırıklığına uğrayabileceğini ya da o kişiden zarar görebileceğini vurgular. Bu rüya, kişisel ya da iş hayatında karşılaşabileceğiniz bir ihanet ya da düşmanca bir durumun habercisidir. Zehir aynı zamanda negatif duyguları, baskı altında olmayı veya psikolojik olarak zor bir dönemden geçmeyi de ifade eder. Bu durumun kişinin sosyal ilişkilerini ve aile hayatını da etkileyerek, duygusal mesafeler oluşmasına neden olabileceği anlamına gelir. Rüyada zehir görmek, aynı zamanda sizi saran bir endişe ya da kaygıyı fark etmenize de işaret eder. Bu rüya, çevrenizdeki insanlara dikkat etmeniz gerektiğini, sizi olumsuz etkileyen ilişkileri gözden geçirmeniz ve kendinizi korumanız gerektiğini hatırlatan bir uyarı olarak yorumlanır. Rüyada zehir kusmak, hayatınızdaki bir sorundan veya olumsuz bir durumdan arınmaya işaret eder. Zehir, genellikle negatif enerjiyi, stresi ve zararlı etkileri temsil eder. Bu nedenle zehri kusmak, içsel olarak sizi rahatsız eden, baskı altına alan veya zarar veren bir durumdan kurtulacağınızı gösterir. Aynı zamanda, kazanılan başarılarınızı kıskanan bir kişinin size zarar verme girişimini fark edip, bu durumdan başarılı bir şekilde sıyrılacağınızı vurgular. İftiraya uğrama tehlikesi olsa da, dürüst ve sağlam karakteriniz sayesinde bu iftiradan etkilenmeden kurtulacağınız anlamına gelir. Rüyada zehir emmek, sevdiğiniz bir kişiye yönelik bir iftira veya haksızlığa karşı yardım edeceğinizi ve onun yanında durarak bu haksızlığı ortadan kaldıracağınızı işaret eder. Bu rüya, sizin adaletli ve sadık bir insan olduğunuzu, sevdiğiniz kişileri zor durumlarda yalnız bırakmayacağınızı gösterir. İftirayı atan kişinin gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için çaba göstereceğinizi ve bu sürecin sonunda doğruyu bulacağınızı ifade eder. Rüyada zehir yemek, ilk bakışta olumsuz bir görüntü gibi dursa da, rüya sahibinin sağlığına ve hayat tarzına dikkat ettiğini, bu nedenle zorluklarla karşılaşmadan uzun ve sağlıklı bir ömür geçireceğini vurgular. Bu rüya, kişinin stres ve sinirden uzak durarak, kendini iyi bir şekilde koruyacağına ve yaşam kalitesini artıracağına delalet eder. Aynı zamanda, kişinin kendisine ve hayatına gösterdiği özenin ona huzur ve rahat bir yaşam getireceğini ifade eder. Rüyada yılan zehri görmek, hayatınızdaki bir düşmanın veya hasmın güçlenmeye başladığına ve size karşı hırslı bir şekilde zarar vermeye çalıştığını işaret eder. Bu rüya, iş hayatında ya da kişisel yaşamınızda sizi zor durumda bırakmaya çalışan bir kişinin varlığını ve bu kişinin size zarar vermek için her yolu deneyeceğini gösterir. Yılan zehri, sinsi ve tehlikeli bir tehdidi temsil eder. Dolayısıyla dikkatli olmanız ve çevrenizdeki insanlara karşı temkinli davranmanız gerektiği şeklinde yorumlanır.
Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.